Demiş ki hangi mevkide oynadığımızın bir önemi yok. Forvet'e, Forvet'te iyi bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Ben memnunum. Umuyorum hocam da memnundur. Can Uzun'un zamanı gelecektir. Benim yerime oynayacağı zamanlar da olacaktır. Kimsenin yerinin bir garantisi yok. Devam ediyor mu?
Ben hocamız oynatıyor, onu da oynatıyor. Zaman zaman Barış Alper Yılmaz da oynatıyor santrafor.
Forvet, evet.
Ben bundan rahatsızım. Ben ikisinin de kanat oyuncusu olduğuna inanıyorum. Milli takımımızın derhal ivedilikle santraforlar çıkartması lazım.
Bence de.
Santraforlar yetiştirmesi lazım. Ülkede geçen gün seninle konuştuk Cem, santrafor yok. Yani bu ıı, Kerem'den devşirme santrafor olmaz, Barış'tan da olmaz.
Yok, yok.
Bu çocuklar kanat oyuncuları.
Sana katılıyorum. Yüzde yüz katılıyorum.
Yani Kerem şimdi bunu böyle söylüyor.
Yani
Ben sana bir şey söyleyeyim. İngiltere'de Wembley ile oynuyoruz. Santraforumuz Kerem. Kerem'i görürsen helal olsun.
tabii.
Boğuşabilir mi stoperlerle sağlam? Boğuşamaz. E Ha gol yollarına giriyor.
Evet, var mı?
O sezgisi falan, o ters kademeden geliyor, giriyor, gol vuruşlar.
Ya golü koklayan bir ama forvet başka bir şey.
Ben onlara bir şey demiyorum. İyi ama bu çocuklar değil yani.
Değil, değil, değil.